Hakan Muhafız'dan sonra izlediğim en iyi fantastik dizi Duy Beni. Evet, fantastik. Çünkü normal hayat akışına bu kadar ters olayın bir araya geldiği bir dizi ya fantastiktir ya absürt komedi. Ama ben dizide hiç gülemedim. O yüzden komedi kısmını attım. Kesinlikle bir fantastik dizi Duy Beni. Ülkemiz senaristlerinin reçete olarak kullandığı hemen hemen tüm saçmalıklar dizimizde mevcut. Misal, olmazsa olmazımız özel okul sahibi zengin bir babanın zorba, şımarık bir çocuğu kesinlikle vardır. Ve tabii ki fakir ve başarılı okul arkadaşının başına gelen kaza ve musibetlerden sorumludur. Hobi olarak da bütün fakir çocuklara zorbalık yapmaktadır. Yine olmazsa olmazlarımızdan ailesiyle zenginliklerinden ileri gelen sorunlarına rağmen rujunu dudağından eksik etmeyen, süper sport arabasından gömleği kravatı başka tarafa kaymış bir pavyon fedaisi edasıyla ağır çekim inerek okulun güzel kızlarından sorumlu bakanı olacağı belli olan ana karakterimiz kasıla kasıla süzülmektedir. Dizideki aksiyonların seviyesi dizinin gerçeklik algısını davet için üçlü çekilen Selena tadına getiriyor. Özel okul ortasında adam kaçırma olsun, meydan dayağı atma olsun, spor salonunda tecavüze kalkışma olsun, camdan okul sırası atarak mesaj vermek olsun, bir BMW'yi pazarcı minibüsüyle kovalama olsun, ne ararsanız var. Zaten ana tema asıl şaşırtıcı olan, hiç beklenmedik, hiç bilinmedik bir konu. Özel okul yönetimi fakir öğrencileri kaza geçirince öğrencilerinin mahallesindeki 3 öğrenciye burs veriyor ki bu çocuklar bu kazanın arkasında kim var çözsün. Pardon, konu kapansın diye veriyorlar sanırım. Yani böyle bir senaryoyu birebir kopyalasak ve başka bir TV kanalına versek sizce nasıl olurdu? Bence absürt. Yani komedi o zaman olurdu. Ama gerçi açıp izleyebiliriz. Onu da başka bir videoda anlatırım. Ben de ülkemin gençlik dizilerinin küçük sırlardan, lise defterinden bu noktalara geldiğini gördükçe duyun beni yapımcılar diyorum, artık duyun beni. Bu arada Osman Kanat'a da buradan selam olsun. Kısacası magandalığın ya da genç kızlarımızı sağından solundan tutup çekiştirmenin karizma olarak gösterilmeye çalışılan, yine kültürümüzle uzaktan yakından alakası olmayan bir diziyi daha biz zaten reytinglerde lider yapıyoruz. Hal böyleyken şiddete olan meylimize şaşırmamak gerekiyor. Umarım en kısa zamanda yetiştirdiğimiz her çocuğun gelecek nesillere bir köprü olduğunu fark eder ve bilinçli hareket ederiz.